Eller.
Aç polis aç!
Evet, kapı çaldı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayıyla ilgili Fatma Erdem'in ifadesine göre Şükür Türkan sabah saatlerinde bulundu arkadaşlar. Şükür Türkan'ın bulunması Didem Arslan'ı gözyaşları içinde bırakırsa Mustafa Erdem hapiste gözyaşlarına boğuldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere on yıldır kayıp olan kız sabah saatlerinde bulundu ve acı haber geldi. Şükür Türkan'ı gerçekten Fatma Erdem mi öldürdü? İşte bunu yargı karar verecek. Fakat şöyle bir şey var. Mustafa Erdem'in parmağı yok gibi gözüküyor. Çünkü o sadece Fatma'yı terk etme ve yeni sevgili bulma peşindeydi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.